Biz işte 20 sene önce bir reklamda oynadık da Zidane'la. Ondan sonra tekrar karşılaştık. Öyle bir <laughs> an yaşandı yani. Ben daha küçüktüm, gençtim o dönemde. Beraber orada oynadıktan sonra tekrar bir araya gelmek geçen ay güzel oldu yani. Çok güzel, benim için güzel bir duyguydu. Çünkü 20 sene sonra böyle sanki böyle bir şey başlamış ve sonra da bitmiş gibi oldu. Yani noktalandı gibi oldu yani benim için.
Ne reklamıydı efendim?
Çok sevdim.
Ne reklamı?
Araba reklamıydı. Şampiyonlar Ligi'ne özel yapılan bir arabaydı o dönemde. Öyle bir
Zidane'la oynamışsınız, sonra karşılaştınız.
Öyle evet, tekrar karşılaştık.
Aranızda bir sohbet geçti mi?
Evet, zaten o da hatırlıyor. Zaten o dönemde de çok eğlenmiştik reklamı çekerken. O yüzden de o da zaten hiç değişmemiş. Böyle çok mütevazı, saygılı. Oynadığı futbol gibi kendisi de böyle çok güzel bir adam yani.
Naif.
Güzel bir sporcu.
Peki siz tenisle uğraşıyorsunuz ama futbolla aranız nasıl?
Evet.
Yani
Yıllar, siz de geliyordunuz galiba değil mi? Futbol oynuyorduk işte burada. <laughs> Yıllar ben 15 sene amatör ligde oynadım.
Evet.
Hem Fransa'da bir de biraz da Türkiye'de Efendi Lig'de oynadım. Öyle bir futbol geçmişim var. Çok severim zaten. Dünyayı birleştiren bir spor. O yüzden de çok seviyoruz.
favori takımınız yurt dışında Paris Saint-Germain mi olur?
Hayır.
Hangisi?
Ya ben İngiliz takımları, ben güzel futbol seviyorum. Bir futbol böyle güzel olunca mesela geçen gün Paris Saint-Germain Dortmund onu paylaştım zaten. İnanılmaz sol bek. Ben sol bek oynadım da dikkat ettim de orada Hernandez böyle çok güzel bir pas atıyor. Adam hani defansı geçiyor Mbappe, çok güzel bir kontrol, çalım atıyor, vuruyor, defansçı çıkarıyor.
Evet. Şule'nin kurtarışı mı diyorsunuz?
Yani o bir gol kadar izlendi o video.
Evet.
Yani ne kadar güzel bir şey aslında.
O kurtarış da işte defans Şule'nin kurtarışı.
Tabii yani savunmacının da yani aslında golcü kadar ne kadar önemli. Onlar böyle çok fazla ses getirmiyor. Çok böyle hani hata yaptıkları zaman anılıyorlar. Kaleci de öyle yani. Kurtarışları hep hemen unutuluyor. Goller böyle insanların aklında kalıyor.
Türkiye'deki futbolu nasıl buluyorsunuz?
<laughs> Biliyorum nereye geleceksiniz. Ya çok uzun zamandır takip etmiyorum. Galatasaray'ı tabii yurt dışında oynayınca takip ediyorum. Çok da fazla takip etmiyorum. Ama tabii üzücü olaylar yaşandı. Bizim için imaj olarak yurt dışında pek de güzel bir şey değil. Bunlara acilen müdahale edilmesi lazım. O yüzden spor çünkü birleştirici. İnsanlarla iletişime geçmek için en kısa yollardan bir tanesi sanat ve spordur. O yüzden de oralarda böyle çok dikkat edilmesi gereken şeylerimiz var.
Cansel Bey, tenis oynadığınızı biliyoruz yani. Sizlerle hiç tanıştınız mı, konuştunuz mu bir Avşar'la? O da tenisle bayağı gündeme gelmişti de. Yani ortak bir proje.
Evet, birkaç maç oynamışlığımız var. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey soracağız abi. Neler yapıyorsunuz setlerle ilgili, dizilerle ilgili?
Var bir iki projemiz var işte. Onlar da böyle yakın yakın zamanda sete çıkacağım diye düşünüyorum. Görüşürüz. Çok soğuk oldu.
Tamam.
<laughs> Hadi bay bay, kendinize iyi bakın.
Tamam hadi sağ olun.
Bay bay.
Teşekkürler.